Ee, Şeyh Tusi'nin Gaybet eserinde e, Resulullah'tan hadis. İbn Musa el-Esedi, Bermeki İsmail bin Malik, Muhammed bin Sinan, Ebu Cerud aracıyla Ebu Cafer, Muhammed Bakır aleyhisselam ve onun babası ve dedesinden aleyhisselam rivayet eder. Müminlerin emiri, emiri Hazreti Ali, Keremullah ve Ceh, Esedullah, Seyfullah minberden şöyle ferman buyurdu. Ahir zamanda benim soyumdan Mehdi çıkacak. Hazreti Ali. Onun rengi kırmızı ve beyaz karışımıdır. Geniş karınlıdır. Karnı geniş. Yani özel bir yapı bu. Yani vücudunda dikkat çekecek şekilde diğer insandan farklı olarak karnı geniş. Ee, uylukları da geniş. Omzu geniş, alnı geniş, kafası büyük. Yani boydan boya geniş bir insan. Geniş karınlıdır, baldırları büyük. Baldırları büyük. Yani boydan boya vücutta bir genişlik var. Omuzları dik ve geniştir. Yani düşük omuzlu değil. Dik ve geniş. Sırtındaki ben, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in benine benzemektedir. Kalp hizasında. Ee, bayrağını, bayrağını salladığı zaman onun için doğu ve batı arasındaki her yeri aydınlatacak ve kulların kafalarını ele geçirecektir. Beyinlerini.
Maşallah.
Beyinlere yöneliyor. Kalbi demir parçası gibi olmayan hiçbir mümin kalmayacaktır. Kalpler demir gibi olacaktır bütün müminlerin diyor. Allah ona kırk kişinin kuvvet ve kudretini vermiştir diyor Mehdi'ye.
Maşallah.
kırk kişinin kuvvet ve kudretini vermiştir Mehdi'ye. Kalbine ve kabrine söz konusu ferahlığın dolmadığı hiçbir meyit kalmayacak. Meyitlerin bile kalbi ferahlıyor. Ölülerin kalpleri bile ferahlayacak diyor. Onlar kabirlerinde birbirlerini ziyaret ederek El-Kaim Aleyhisselam'ın kıyamıyla müjdeleşecektir. Evliya şu an birbirlerini müjdeliyor. Bediüzzaman, Abdülkadir Geylani, Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani mezarlarında birbirlerini ziyaret ederler diyor Peygamberimiz. Müjdeliyorlar Mehdi çıktı diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kaim Muhammed Mehdi benim evlatlarımdandır. Adı benim adım, künyesi benim künyem, huyu benim huyum ve davranışları da benim davranışlarım olacaktır. Böyle şakacı, halim, rahat, samimi. İnsanları benim dinime çağıracak, Allah'ın kitabına davet edecektir. Ona itaat eden, Mehdi'ye itaat eden bana itaat eder diyor Peygamberimiz. Ona isyan eden, Mehdi'ye isyan eden bana isyan eder diyor.
Onu tekzip eden, yalanlayan beni tekzip etmiştir diyor. Beni yalanlamıştır diyor Peygamberimiz. Onu tasdik eden, Mehdi'yi tasdik eden beni tasdik etmiştir. Onu tekzip edenleri, onun hakkındaki sözlerimi inkar edenleri, hadislerimi inkar edenleri, ümmetimi saptıranları, işte bu şahsı maneviciler, şunlar bunlar, ümmetimi saptıranları Allah nezdinde şikayet edeceğim. Zalimler yakında işlerinin sonucunu göreceklerdir diyor Resulullah. Dikkatlice bakarlarsa bunu görürler zaten. Abdullah bin Ömer bin Haddab'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miraç gecesinde Allah Ezze ve Celle bana şöyle vahyetti. Ey Muhammed, onları görmek ister misin diyor Cenab-ı Allah. İsterim ya Rabbim dedim diyor Resulullah. Cenab-ı Allah şöyle buyurdu. Öyleyse biraz ilerle diyor Cenab-ı Allah peygamberimize. Biraz ilerleyince Ali bin Ebu Talib'i gördüm diyor peygamberimiz. Miraç'ta. Sonra Hasan, Hüseyin, Ali bin Hüseyin, Muhammed bin Ali, Cafer bin Muhammed, Musa bin Cafer, Ali bin Musa, Muhammed bin Ali, Ali bin Muhammed, Hasan bin Ali ve Hüccetullah, Hücceti Kaim Mehdi'yi gördüm diyor. Mehdi hepsinin içinde parlayan bir yıldız gibiydi diyor.
Maşallah.
Çok dikkatimi çekti diyor.
Maşallah.
Hazreti Ali. Dedim ki ey Rabbim kimdir bunlar? Şöyle buyurdu, onlar imamlardır. Bu da Kaim Muhammed Mehdi'dir, kıyam edicidir diyor Cenab-ı Allah. Helalimi helal edecek, haramımı ise haram edecektir. Düşmanlarımdan intikam alacaktır. Ey Muhammed onu sev diyor Cenab-ı Allah. Çünkü ben onu seviyorum diyor Cenab-ı Allah. Onu seveni de seviyorum diyor. Mehdi'yi seveni de seviyorum diyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evladı ve e, kanından bir kimseyim. Allah istediğini yapandır diye buyurdu. Ee, Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselam'a soruyorlar. El Kaim Mehdi aleyhisselam sen misin diyorlar. Arıyorlar bak, sahabe görüyor musun? Habire arıyorlar. Yani bizim yobaz takımı gibi Mehdiyeti yok etmeye uğraşmıyorlar. Onlar sahabelerin arasında Mehdi arıyorlar. Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselama sordum. El Kaim Mehdi aleyhisselam sen misin? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladı ve kanından bir kimseyim. Allah istediğini yapandır diye buyurdu. Sorusunu yeniliyor. Yeniden soruyor ki Mehdi aleyhisselam sen misin diyor. O zaman Ebu Cafer Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle diyor. Nereye varmak istediğini biliyorum.
Yani ne sorunun amacını biliyorum diyor. Senin sahibin, sahibi zaman Mehdi geniş karınlıdır diyor. Eğer alamet istiyorsan geniş karınlıdır ve hayranlık uyandıran bir çekiciliğe, cazibeye sahiptir diyor. Tanımak istiyorsan böyledir diyor.
Maşallah.
Muhammed bin İbrahim Numani Kitabul Gaybe, Tahran bin üç yüz doksan yedi, sayfa iki yüz on altı, İslam'da demirbaş numarası efendim e, sıfır on altı bin üç yüz elli bir. Ee, Ebu Abdullah Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle buyurdu. Cafer-i Sadık biliyorsunuz İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin hocası. Artık oradan anlayın. Evet. Bak Cafer-i Sadık Aleyhisselam ne diyor? El-Kaim Muhammed Mehdi Aleyhisselam için dokuz bin üç yüz on üç melek inecektir. Mehdi'ye yardım etmek için bak dokuz bin üç yüz on üç melek inecektir ki bunlar Allah İsa Mesih'i gö- göğe yükselttiğinde onun beraberinde bulunuyorlardı.
Maşallah.
Göğe yükselten melekler Mehdi'ye yardım ediyorlar.
Maşallah.
Hem İsa'nın inişinde yardım ediyorlar hem de Mehdi'ye yardım ediyorlar.
Maşallah.
Mehdi'nin yanındalar sürekli. İnşallah.